E, biz onunla, biz Selçuk'la bir hesap yaptık Burcu. Selçuk geçen.
Eyvah.
E, <laughs> vallahi bir hesap yaptık. Çok basit bir hesap. E, dört kişilik bir aile Antalya'da ultra lüks bir tatil yapmaya kalkarsa bir trilyon, şey bir milyon lira yapıyor. Hani bir milyona tatil olur mu? Biz bir arada görmedik deme. Çünkü rakamdan bağımsız bir şey söyleyeceğim sana. Aynı tatil İspanya'da dört yüz bin liraya mal oluyor. dört yüze bir milyon, bu biz eşdeğer ülkeleriz, rakibiz. Bize şunu anlatır. Kurun deşifresini yapar. Demek ki sen euro bazında yüzde yüz pahalı kaldın. Bu da kırk yedilerdeki bir kuru, hadi ben yuvarlayayım, ee, birazcık da imtina edeyim. Euro'yu seksen, doları da yetmiş sekiz yapar. Değerini, değerinde olarak.